Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'umuzun ve sırasıyla MIATK, SASA, Astor, Tüpraş, BİM, Türk Hava Yolları'nın yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım. Ufak bir rahatsızdım. Dün kısa bir video paylaşımı yaptık ancak kritik yerlerden bahsettik. O kritik yerlerdeki durumların da bugün gerçekleştiğini görebilmekteyiz. Bu anlamda da çalışmalarımızın devamlılığı açısından beğeni sayılarımızı yükseltirsek de çok çok mutlu olacağız. Bugün aracı kurum dağılımlarına da bakacağız. AKD'lerimize de bakacağız. Dünkü analizimizde Borsa İstanbul'da BOFA'nın alımda olduğunu söylemiştik. Şimdi oradaki bugünkü genel duruma bir bakalım. Alış tarafında nette BOFA yine birinci sırada 4 milyar TL'nin üstünde alım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ciddi bir alım olarak karşımıza çıkıyor. Hacmi de güzeldi. QM Yatırım, TR Global, Bulls Yatırım şeklinde bir ilerleyiş olmuş. İş Yatırım 2 milyar satışta karşısına Ziraat bir kar realizasyonu mu yapıyor artık? Çünkü biliyorsunuz genelde varlık fonu Ziraat'te işlemler gerçekleştirmekte. Ak, Info, Taciler şeklinde de satışta işlemler olmuş. BOFA dün de bugün yani düne de bir bakalım. Şu şekilde. Dün de 3-4 milyara yakın bir alım yaptı. Nette aslında 7-8 milyara yakınlık bir alım durumuyla karşı karşıyayız. Buraya da dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde kısa vadede bir trend desteğimiz vardı. Şu noktada çalışmasını beklediğimizi dünkü videomuzda söylemiştik. Çalıştı. Güzel bir tepki verdi ancak yani borsa tarafında ülke gündeminde spekülasyon vari söylemlerin olduğunu da gördük. Bunların etkisi Borsa İstanbul üzerinde çok ciddi bir etki bırakıyor. Çok hassaslaştık. Her zaman böyleydi ancak bu son dönemlerdeki süreçlerden sonra daha da hassas duruma geldik. Bu anlamda da <clears throat> bu spekülasyonvari durumların birazcık daha kontrol altına alınması gerekiyor. Bu da devlet kurumları gereğince yapılmalı ki yapıldığını da gördük. O anlamda şu an için bir sıkıntı olmadığını söyleyelim. Tekrardan 5 günlüğün üstündeyiz. Dün de 5 günlüğün üstünde kapanış yapmamız gerekliliğinden bahsetmiştik. Hafta kapanışında 4450 seviyesine doğru ve onun üstündeki kapanış durumlarını bizlere gösterebilirse daha iyi bir konumda olacak diyelim ve Miatek'e geçelim. Öncelikle bir aracı kurum dağılımına ben bakmak istiyorum Miatek'in şu şekilde. Şimdi ilk 5 alıcı tarafında Yatırım Finansman, Ziraat Garanti, Osmanlı Deniz Yatırım'ın olduğunu görüyoruz. İlk 5 satış tarafında ise Vakıf, Alk, A1 Kapital, Info ve İş Yatırım şeklinde bir ilerleyiş var. Hacim düşük ilerliyor. Yani hacim tarafında bir olumlu senaryoyu konuşamayacağız. Şuradaki gap kapandı. En nihayetinde şu iğne ucuyla beraber kapandığını görüyoruz. Gün içerisindeki direnç hareketlerine baktığımız zaman da bizim direnç noktalarımıza tam bir temastan sonra satış baskısı getirdiğini görebilmekteyiz.
Yarınki hafta kapanışının öncesinde en azından 41.34 seviyesi üstünde kapanışları MIATK'te isteyebiliriz. Bu kapanış durumlarının olumlu olacağını söyleyebiliriz ki bu kapanış durumları akabinde de 42.84 seviyelerine doğru hareketlenmeler gerçekleştirebilir MIATK tarafında baktığımız kadarıyla buralarda bence kritik noktalar artık MIATK için karar veya karar noktası, devam ya da tamam yeri diyelim. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Bu kısa vadeli destek noktamız 40 lira psikolojik destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. SASA Polyester özellikle son iki haftanın göz bebeği, bizim de beğendiğimiz hisselerin başına gelen bir noktadaydı. Önce bir AKD'sine bakalım hep beraber. AKD tarafının ilk 5 alıcıda İş, AK, Global, AB Kapital, BOFA şeklinde bir ilerleyiş varken ilk 5 satış tarafına Deniz, QNB Yatırım, Osmanlı Ziraat ve Ata Yatırım'ın olduğunu görebilmekteyiz. Bu noktada baktığımız zaman da İş Yatırım'ın özellikle bugün itibariyle güzel bir alım tarafında işlemler gerçekleştirdiğini görüyoruz. Patron tarafında da bir alım durumu vardı. Şöyle kap haberleri var mı ona bakalım. Şimdi SAS 16 Nisan tarihinin toplam 20 milyon lot şirket hissesini geri aldı haberi var. Geçenlerde de işte bu haberle beraber bir yukarı yönlü hareketlilik olmuştu. Şöyle baktığımız zaman da bugün de bir alım gerçekleştirdiğini görüyoruz. 30 milyonluk. Yani bu fiyatlardan Sasa'nın yönetim kurulu mal toplamaya başlaması bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Şirket sermayesine oranı 0.21 seviyesinde gerçekleşiyor. Olumlu. Özellikle şuradaki iğne ucunda Sasa'nın tuttuğunu söyleyelim bana göre ve İş yatırım tarafından da işlemler gerçekleştirdiği aşikar yönetim kurulunun. Bunu da göz önünde bulunduracağız. İş yatırımı takip edeceğiz. Biz buradaki düşüşleri 200 günlük ortalamayı 5 günlük ortalama kadar normal tutuyorduk zaten teknik düzeltme adı altında. Oraya kadar düşüşler gerçekleşti. 15 dakikalık periyodu açtığımız zaman da özellikle burada bahsettiğimiz bir Fibonacci seviyemiz var. 4.24 seviyesinde bakın temas noktalarıyla beraber dirençler, destekler çalışa gelmiş noktada. O yüzden 4.24'ü önemsiyoruz. 4.24 üstündeki kapanış durumlarındaki noktada yukarı yönlü 4.48'i kısa vadede hedefleyebileceğiz. 200 günlüğün üstündeyiz. Önümüzdeki haftada 200 günlüğün üstünde bir kapanış olursa da büyük ölçüde uzun vadede pozitif trende geçiş için bir adım atılmış da olacak. Bunu da bu şekilde takip ediyor olacağız arkadaşlar.
Astor Enerji'de bugün tepki veren bir hisseydi. Özellikle 200 günlük ortalamaya tam bir temas gerçekleştirdiğini görüyoruz. Tam da bizim beklediğimiz şekilde oldu. Yani buradaki kapanış durumuyla beraber dün ne dedik? 200 günlüğe doğru bir hareketlenme ve bu hareketlenme neticesinde de üstünde bir kapanış yapması lazım demiştik. Hareketlenme oldu ancak kapanış olmadı. Bu tarz önemli dirençlere doğru hareket gerçekleştiriyorsak hacim bizim için önemli bir gösterge. Hacmin özellikle son bir haftanın 10 günün üstüne seyretmesi buradaki direnç noktaları üstündeki kapanışları daha muhtemel hale getiriyor. Bugün Astor'da o yoktu. Şu şekilde bir AKD çalışmasını gerçekleştirelim. İlk 5 alıcı tarafında BOFA, TEP, Philip Capital, Info, Yapı Kredi. İlk 5 satıcı tarafta ise AK, Ziraat, İş, Ünlü ve Garanti BBVA'nın olduğunu görüyoruz. Genel olarak BOFA'nın alımları takip edilebilir bu noktada. Hafta kapanışı olmadan en azından yani bana göre 102 liranın üstünde kapanış yapması lazım. 100 lira zaten psikolojik bir destek noktası. Ya altında da 98.60'ı ara destek noktası olarak takip edelim. Ancak 98.60 seviyesi kırılırsa 93.60'a merhaba demek de lazım baktığımız kadarıyla. Tüpraş'la devam ediyoruz arkadaşlar. Yine öncelikle bir AKD çalışmasını gerçekleştirelim Tüpraş'ta da. Şu şekilde. Şimdi ilk 5 alıcı tarafında Garanti, Halk, Global, Gedik, Marbaş yer alırken ilk 5 satıcı tarafta ise Ak Yatırım, Finansman, Bofa, Piramit ve Yapı Kredi'nin yer aldığını görebilmekteyiz. Ve genel olarak İş Yatırım, Yapı Kredi, BOFA'nın robotları Ak Yatırım'la beraber çalışmış gözükmekte. Teknik olarak ne demiştik? Biz işte yani görünen köy kılavuz istemez. Şuradaki düşüş itibariyle şu günden beridir. Yani 9 Nisan'dan beri biz yönü buraya kadar çekmiştik. Yani 123.4 seviyesine kadar çektik. Aynı durum şu an Astor'da da var. Niye? Şimdi güç yok, hacim yok ve teknik bize en azından güç toplaması adına ikili dibi yönlendirmekteydi. Öyle de oldu. Şu anda buradan güzel bir tam temas bakın. Tam temasla alım geldiğini görüyoruz. Bu anlamda yarın güzel bir gün geçirebileceğini düşünebiliriz. Bu teknik göstergeyle beraber 126.4 seviyesi üstünde kapanış durumu olursa da teknik gücü daha da güçlenecek ve yukarı yönlü özellikle 130 liraya doğru güçlü bir adımlar gerçekleştirebilir Tüpraş. O yüzden yarın bence Tüpraş'ın çok çok kritik bir günü olarak karşımıza çıkmakta. Bunu da bu anlamda takip ediyor olacağız. BIMAS en sonunda Türk Hava Yolları'yla çalışmamızı bitirelim. BİMAS'ta şöyle bir formasyon gereği vardı. Formasyon içerisindeki hareketlerin devam ediyor. Gün içerisinde pozitif hareketlilikleri 21 günlükten geri dönmüş. Baktığımız zaman alt destek noktamız 451.25, üst direnç noktamız 470 lira civarında. Şu şekilde de bir aracı kurum çalışmasına da bakalım.
Aracı kurum çalışmamızda da BOFA alımdaydı. Garanti Global Osmanlı Vakıf şeklinde bir ilerleyiş oluşmuş. İlk 5 satış tarafında ise İş, Ak, Yapı Kredi, Yatırım Finansman ve Info şeklinde de bir tablonun oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. BİMAS'ta formasyon hareketler devam ediyor. Son olarak da Türk Hava Yolları'yla çalışmamızı bitirelim. Dün de söylemiştik çalışmamızda Türk Hava Yolları güzel duruyor dedik. Hatta retestle beraber bu piyasayı böyle atlattıysa güçlü hareketler inceleyebiliriz demiştik. Ichimoku bulutunun üstündeki kapanıştan sonra alım devamlılığı geldi. İstanbul Havalimanı'nda 3. Yolda açıldığını gördük. Bugün ilk baktığımız zaman da çalışmalar gerçekleşti. O anlamda 330.75 basit hedefini tutabiliriz. Tepe direnç hedefi de 339.5 seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Şu şekilde bir de aracı kurum çalışmamızı gerçekleştirelim. İlk 5 alıcıda BOFA bugün bayağı almış. Bayağı bayağı almış. %90'a yakını BOFA almış. Gedik Yatırım Finansman Türkiye Bankası HSBC şeklinde de bir ilerleyiş var. Satış tarafında ise Info, İş, Tacirler, Garanti ve Yapı Kredi olduğunu görüyoruz. BOFA'nın hareketlerini takip edeceğiz. Kısa vade destek noktamız 320, kısa vade ilk hedef noktamız 330.75 seviyesi diyelim. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle buraya kadar izleyen arkadaşlarım beğenilerine talibiz. Onun haricinde de bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.